Merhabalar, bu videoda sizlere Yengeç Burcu'nda oluşan ikinci yeni ay hakkında bilgilendirmeler yapmak istiyorum. 20 Temmuz tarihinde gökyüzünde Yengeç Burcu'nda ikinci bir yeni ay oluşumu var. Esasında gökyüzünde çok nadir rastladığımız olaylardan bir tanesi. Daha önce 21 Haziran tarihinde yine Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde bir yeni ay oluşumu gerçekleşmişti. Ve bu yeni ay oluşumu da esasında bir güneş tutulmasıydı. Şimdi tekrardan Yengeç Burcu'nun son derecelerinde ikinci bir yeni ay oluşumu yaşıyoruz ki bu çok dediğim gibi nadir gördüğümüz bir gökyüzü olayı. Bu atmosferde demek ki yengeçle alakalı konuların bizim hayatımızda çok çok vurgulu olduğunu düşünmek yanlış olmaz sanıyorum. Zira esasında 0 derece Yengeç burcunda oluşan güneş tutulması ve yeni ay zaten kadersel temaların bizim hayatımızda bir şekilde ortaya çıkabileceğini göstermekteydi. Şimdi de bu ikinci yeni ay oluşumu bir burcun son derecelerinde çıkmak üzereyken olduğu noktada bir yeni ay oluşması bizim hayatımızda yengeç temalarının mutlaka çok vurgulandığını işaret etmektedir. Yengeç esasında bizim ailemiz, yuvamız, hassas noktalarımızla alakalı bir burç. Kırılganlıklarımızla alakalı, güvenlik konularımızla, güvenlik alanımızla alakalı bir burç. Ve bu konuların bizim hayatımızda çok önemli olduğunu, vurgulandığını, duygu dünyamızın, domestik hayatımızın çok çok vurgulu bir şekilde bizim hayatımızda dikkat çektiğini söylemek yanlış olmaz. Ve bu yeni ay oluşumu esnasında ikinci bir tema daha var ki bu da çok çok dikkat çekici. Güneşle Satürn'ün karşı karşıya gelmesi. Satürn gezegeni bildiğiniz gibi Kova burcunda Mart ayından beri Kova burcunda hareket etmekteydi. Ve şimdilerde tekrar geri hareketini yaparken Oğlak Burcu'na geri döndü. Ve Oğlak Burcu'na geri döndüğü bu dönemde yeni ay oluşurken tam da Güneş ve Ay'ın tam karşısında Satürn'ün bulunduğunu gözlemliyoruz. Ve bu tema bizim hayatımızda hayatın gerçekleriyle çok karşı karşıya olduğumuzu, bir takım yüzleşmeler yaşadığımızı, bir takım yol ayrımları yaşadığımızı göstermektedir. Satürn daha önce Ocak, Şubat, Mart aylarında şimdilerde bulunduğu, yani Oğlak Burcu'nun 20'li derecelerinde hareket etmekteydi. Şimdi geri giderken Satürn buralarda bizim ihmal ettiğimiz, belki yüzleştiğimiz gerçekleri bir kez daha vurgulu bir şekilde hayatımıza getirmektedir. Orada belki de Bir şekilde ertelediğimiz ve üstünde çok da durmadığımız konular tekrardan bizim karşımıza dikilmektedir. Ve kaçınılmaz olarak retro haliyle Güneş ve Ay'ın karşısına gelen bu Satürn yerleşimi bizim hayatımızda kaçınılmaz olarak sorumluluklarla, hayatın gerçekleriyle yüzleştiğimizi anlatmaktadır. Bir karar verme sürecinde olduğumuzu, hayatın gerçekleriyle yüzleşirken bir sıkışma duygusu da olabileceğini söyleyebiliriz. Duygularımız dediğim gibi hassas ve kırılgan ve bu noktada biz hayatın gerçekleriyle yüzleşiyoruz, sorumluluklarımızla yüzleşiyoruz ve bir takım kararlar vermek durumunda kalıyoruz. Esasında tam da bu pandemi dönemini yaşadığımız şu günlerde hayatın gerçeği pandemi olarak söyleyebiliriz. Satürn de yine ağır hastalıkları, salgın hastalıkları da anlatan bir gezegen olduğunu düşünürsek bu pandemi gerçeğiyle yüz yüze olduğumuzu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu arada Satürn'ün gökyüzünde yalnız olmadığını da söylememde fayda var. Zira Jüpiter ve Plüton gezegenleri de tam da bugünlerde gökyüzünde yakın derecelerde, Oğlak Burcu'nun son derecelerinde hareket etmekteler. Yine onların da retro durumlarda olduğunu düşünürsek bizim hayatımızda ciddi şekilde farkındalıklarımız yükseliyor, yüzleşmelerimiz artıyor. Kendi gerçeğimizle yüzleşiyoruz ve biz bilinçaltının korktuğumuz noktalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. İşte bu dönem bizim gerçekten çok önemli, kritik bir dönem olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zira burçların son dereceleri 28-29 dereceleri, özellikle 29 derecelerin çok önemli, mutlaka tamamlanması gereken, ki asla atlanmaması gereken konuların vurgulandığını da göstermektedir. Şimdi bu atmosferde yeni ay oluşumu gerçekleşirken bizim hayatımızda kaçınılmaz olarak önümüze gelen gerçekler var ve biz bu gerçeklerden kaçmak gibi bir şansımız yok ve mutlaka yapılması gereken ödevler, sorumluluklar olduğunu söylemek yanlış olmaz. Esasında bu dönemde yaptığımız çalışmaların verimlerini biz daha çok Güneş-Satürn kavuşumu esnasında, yani Güneş'le Satürn'ün kavuştuğu dönem önümüzdeki Kova dönemi olacak. Bu Ocak ayında bizim hayatımızda verimli olacaktır. Şimdilerde yaptığımız çalışmalar Ocak ayında Güneş'le Satürn gökyüzünde kavuşurken bir şekilde verimli bir şekilde ortaya çıkacaktır diye söylemek yanlış olmaz. Şimdi gökyüzünde bizim ülkemizde yeni ay oluşumu esnasında Kova burcunun yükseldiğini de söyleyebiliriz. Kova da esasında yenilikçi fikirler, buluşçu fikirlerle alakalı ve Düzen, adalet ve yeni kurallar, yeni düzenlemelerle alakalı temaları getirebilecektir. Özgürlükler, eşitlikler bu dönemde çok önemli olacaktır diye söyleyebiliriz. Ve yeni fikirlerin de bu dönemde ön plana çıkması kaçınılmazdır diye söylemek yanlış olmaz. Şimdi ülkemizin haritasında da Yengeç burcunda bir yeni ay oluşumu yaşanırken Placidus ev sistemine göre ikinci evin tam giriş noktasında bu yeni ay oluşumu gerçekleşmektedir ülkemizin haritasında. Bu tema bizim ülkemiz için neler getirebilir? İkinci ev ülke haritası için para piyasaları, borsalar, ülkenin zenginlikleri, maddi kaynakları, ülkenin finans kurumlarıyla alakalı konuları gündeme getirebilir diye söylemek yanlış olmaz. Esasında ülkenin değerleri, değer yargıları yine bu dönemde ön plana çıkabilecektir diye söyleyebiliriz. Şimdi teker teker burçlar bazında bu yeni ayın bizim hayatımızda ne gibi etkiler yaratabileceğini yükselen burçlara göre anlamaya çalışalım. Biraz o kısımları irdelemeye çalışalım. Yükselen koçların öncelikle bu dönemde hayatında kariyerle alakalı konular çok dikkat çekici hale geliyor. Zira Satürn Oğlak Burcu'na geri döndü. Yükselen koçların bir kariyer alanında, daha doğrusu hayatın ana hedefleriyle alakalı konularda bir yoğunluk var, bir gündem sıkışması söz konusu. Tam da bu dönemde ev, aile, yuva konuları dikkat çekici hale gelirken Yengeç Burcu'ndaki yeni ay oluşumu esnasında yükselen koçların bir takım seçimler yapması gerekebilecektir. Yani hayatında ana hedeflerine ile bağlı olarak, ana konularına, kariyerine, mesleğine bağlı olarak bir takım seçimler ve kararlar alması gerekebilecektir. Daha doğrusu evle, yuvayla, duygularla alakalı konular profesyonel hayatıyla bir şekilde karşıtlık oluşturmaktadır. Ve bu dönemde önemli yol ayrımları, önemli hedef seçimleri ortaya gelebilecektir diye söylemek yanlış olmaz. Yükselen boğaların bu dönemde hayat görüşlerini netleştirmeye çalıştıkları bir atmosfer var. Esasında yengeçte yeni ay oluşurken yükselen boğaların yakın çevreyle ilgilendiklerini, kardeşler, kuzenler, komşular, yakın arkadaşlarla ilgilendiklerini, onlarla duygu bağları kurmak konusunda bir takım çalışmaların yapıldığı bir atmosfer söz konusu ve fikirlerini, yeni fikirler oluşturduklarını söylememiz yanlış olmaz. Yükselen boğalar bu dönemde hayat görüşlerini oluşturmaya çalışıyorlar. Belki yakın çevrenin etkisiyle yakın arkadaşlar, yakındaki kimseler, kardeşler ve komşular bile olabilir. Onların düşüncelerini, fikirlerini, hayat görüşlerini bir şekilde netleştirmeye zemin hazırlamaktadır. Ve bu dönemde belki de bir eğitim konusu gündeme gelebilir. Eğitimle alakalı konularda da bir karar vermek ve bir seçim yapmak zamanı olabilir. Yükselen ikizlerin ise bu dönem maddi konuları, finansal kaynaklarıyla ilgili önemli bir dönüm noktasından geçtiklerini söylemek yanlış olmaz. Yükselen ikizler burcu için yeni bir gelir yaratma çabası, gelir kaynağı bulma çabası söz konusu olabilir. Tam da bu atmosferde Satürn'ün onların 8. evde, yani ortak paylaşımlar alanında hareket ediyor olması, evli olanlar için belki eşleriyle alakalı, eşlerinin geliriyle, maddi kaynaklarıyla alakalı konuların biraz problemli, biraz sorumluluk gerektiren bir noktada olduğunu gösteriyor olabilir. İşte yükselen ikizler için tam bu dönemde maddi kaynaklarıyla alakalı bir dönüm noktası, karar verme noktası, yenilenme noktası olabilecektir. Aynı zamanda değer yargılarını da bu dönemde gözden geçirdikleri ve bir fikir netleştirme zamanı olduğunu da söyleyebiliriz. Yükselen yengeçlere geldiğimizde yengeçler zaten bu dönemde oldukça dikkat çekici ve ön planda, onların hayatında çok yoğun bir dönem, yoğun duyguların yaşandığı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Yengeçler bu dönemde özellikle yengecin son günlerinde doğanlar için bir takım gerçeklerle yüzleşme zamanı diyebiliriz. İlişkileri, özellikle ortaklıkları, ilişkileri bu dönemde gündem yaratıyor olması lazım diye düşünüyorum. Ve yengeçler hayata karşı yeni bir yaklaşım geliştirmeye çalıştıkları bir atmosferdeler. Belki yeni bir tarz oluşturmaya çalışabilirler ve bu tarzın, yeni bakış açısının neticesinde ilişkileri, ortaklıkları, ikili ilişkileri önemli bir yol ayrımına gelebilecektir diye düşünüyorum. Yeni imajla, yeni bakış açısıyla birlikte ilişkileri de yeni bir form kazanacaktır diye düşünmek yanlış olmaz. Yükselen aslanlarınsa bu dönemde bilinçaltında aktivasyon olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bilinçaltını duyguları baskın duruma gelmekte. Belki yaratıcı hayal gücünü kullanıyor olabilirler veyahut da rüyaları aktif hale gelmiş olabilir. Esasında kontrol etmekte zorlandıkları bir alan gündem yaratıyor onlar için. Belki hayatlarında çok önemli kararlar vermeye çalışırken Bir kontrol edememe duygusu, kontrolsüzlük duygusu da onları tedirgin ediyor olabilir. Yükselen aslanların tam duygularıyla, sezgileriyle hareket etmeye çalıştıkları dönemde bir şekilde hayatın, rutin yaşamın içindeki gerçekler onlara bir takım kararlarını hızlandırabilecektir diye düşünüyorum. Ve bu dönemde sağlık konularına da özellikle dikkat etmelerine, ruh sağlığına, fiziksel sağlığa çok fazla dikkat etmelerine de tavsiye edebiliriz. Yükselen başaklarınsa bu dönem uzun vadeli hayat planlarını, umutlarını, gelecek planlarını şekillendirmeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. Belki sosyal çevreyle ilgili yeni yapılanmalar söz konusu olabilir. Yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal gruplarla bağlantılar kurabilirler. Ve bunun neticesinde yükselen başakların bir yeni umut, yeni hayat planı geliştirme zamanı olabilir. Tam da bu dönemde esasında çocuklarla ilgili konuların, çocuk sahibi olan kişiler için başaklardan çocuk sahibi olanların çocuklarla ilgili konularında dikkat çekici olduğunu ve bir şekilde sorumluluklarının yükseldiği bir dönemde olabilirler. Bu atmosferde uzun vadeli hayat planları, umutları, geleceğe dair düşünceleri yeni bir form kazanıyor ve bir yol ayrımında olabilirler. Sosyal çevreyle birlikte hayatlarına yeni bir şekil verme durumu söz konusu olabilecektir. Yükselen terazilerin ise tam bu dönem esasında mesleki konularında yenilenmeler olması kuvvetle muhtemeldir diye söyleyebilirim. Hayattaki ana hedefleri esasında şu anda yeni bir dönüm noktasında ve bu dönem öncü burçların dikkat çekici gelişmeleri daha fazla oluyor. Terazi de öncü bir burç olduğu için onların geminin burnunu çevirdikleri istikamette bir yenilenme söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Terazilerin bu dönem kendilerine bir ana hedef belirlemeye çalıştıkları dönemde ailedeki, yuva içindeki, evdeki sorumlulukları da onları bu kararlarında belirleyici olacaktır diye düşünebiliriz. Yani teraziler evle, kariyerle, meslekle, ana hedeflerle alakalı bir takım dengeler yaratmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz terazilerin. Yükselen akreplerin ise bu dönem hayat görüşlerine yeni bir boyut kazandırma aşamasında olabilirler. Yükselen akrepler şu aralar hayata yeni bir bakış açısı geliştirdiklerini fark ediyor olabilirler. Düşüncelerini netleştirmeye çalıştıkları bir atmosfer olabilir.
Ve yakın çevredeki kimseler, kardeşler, yakın arkadaşlar bu gibi bu fikirlerinin oluşumunda büyük rol sahibi olabilecektir. Belki onları ayna tutan kişiler olabilir. Yani bu yakın çevreden olan kişiler onlara bir farkındalık kazandırabilir ve bir açılım getirebilir. Yani neticesinde yükselen akreplerin şu dönemde kafalarında yeni yeni fikirler oluşuyor ve bunları netleştirmek için çok önemli bir kritik bir dönüm noktasından geçtiklerini söylemek yanlış olmaz. Yükselen yayların ise şu dönemde ortak paylaşım konularının çok dikkat çekici olduğunu söyleyebiliriz. Belki eşin geliri, eşin maddi kaynaklarıyla alakalı veya miras konuları, ortak paylaşım konularıyla alakalı bir takım gelişmeler söz konusu olabilecektir diye düşünüyorum. Esasında kendi maddi kaynaklarıyla ilgili bir takım yapılanmaların da söz konusu olduğu, belki yeni bir şekil vermeye çalıştıkları, gelir durumuna yeni bir şekil vermeye çalıştıkları bir atmosferdeler. Yatırım kararları söz konusu olabilir ve bu dönemde belki bir kredi başvurusu, vergi konusu da dikkat çekici hale gelebilir onların hayatında. Yükselen oğlaklarınsa yine öncü bir burç ve Satürn Oğlak burcunda tam karşıt burcunda oluşan bu yeni ay onların ikili ilişkilerini, ortaklıklarını önemli bir şekilde gündeme taşıyacaktır diye düşünüyorum. Ve bu atmosferde yükselen oğlakların evlilikleri, iş ortaklıkları bir yol ayrımına gelebilir. Gerçekçi bir burç olan oğlaklar Satürn'ün tekrar kendi burcuna dönmesiyle birlikte gerçekçi yüzlerini bir kat daha ortaya çıkarttıkları bir dönemdeler. Duygusal yaklaştıkları ikili ilişkileri, duygu dünyasıyla alakalı konular onları bir seçim yapmaya teşvik edecektir diye düşünüyorum. Belki bu dönemde evlilikleri, ortaklıkları yeni bir boyut kazanabilir diye tahmin edebiliriz. Yükselen kovalarınsa bu dönemde hayatlarında rutin yaşam konularıyla alakalı bir yol ayrımı, yenilenme, seçimler, belirleyici konular ön plana çıkabilecektir. Belki yeni bir iş yeri, iş konusu, belki yeteneklerini ortaya çıkartabilecekleri bir fırsatı yaratmaya çalışabilirler. İşte tam da bu dönemde yeni bilgiler öğrenme, yeni yetenekler kazanma konusunda önemli kararlar aşamasında olabilirler. Ve bir takım işler hayatlarında iş konusunda verimli olmaya çalıştıkları konularda gelişmeler söz konusu olabilecektir. Zaten dediğim gibi daha önce de Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde olan yeni ay ile birlikte başlayan temalar şu anda tam da bir dönüm noktasında, bitiş noktasında, karar aşamasında olabilir diye düşünüyorum.
Yükselen balıklarınsa bu dönemde hayatlarında yaratıcılıklarını keşfettikleri, kendi yaratıcılıklarını ortaya çıkartmaya çalıştıkları bir atmosfer olabilir. Belki yeni hobiler ediniyor olabilirler. Hayattan zevk almaya çalıştıkları bir dönem olabilir. Belki yeni duygusal maceralar, aşk konusunda gelişmeler söz konusu olabilir. Belki de bu konunun daha önce Yengeç Burcu'nun 0 derecelerinde oluşan yeni ay ile birlikte başladığını ve bu yeni ay ile birlikte de bir karar aşamasına geldiğini görebilirler. Ve çocuk sahibi olan balıklar için de bu dönem yine çocuklarıyla ilgili bir yol ayrımı, karar verme dönemi olabilir. Sorumlulukların, hayatın uzun vadeli planlarda karşılaştıkları sorumlulukların onların seçimlerinde bu dönemde etkili olacağını söylemek yanlış olmaz. Yani balıkların özetle kendilerine bir seçim yapma noktasında olduklarını bulabilirler. Yaratıcılıklarını ortaya çıkartabilecekleri, belki sahnede görünür olabilecekleri bir dönemden geçtiklerini söyleyebiliriz. Şimdi bütün burçlar olarak teker teker konuştuktan sonra bu yeni ayın bizim hayatımızda çok çok önemli olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Ve bu dönemde bizim hayatımızda kararlarımız belki de daha önce Yengeç'in 0 derecesinde oluşan yeni ay ile birlikte başlayan temaların karar verme aşaması olabilir diye düşünüyorum. Ve şu dönemin bizim hayatımızda çok önemli verimlilik alabileceğimiz imkanlar da olduğunu söyleyebiliriz. Zira gökyüzünde bu dönemde Merkür ve Venüs gezegenlerinin düze döndüğünü hesaba katarsak bir takım rahatlamalar da söz konusu. Yani daha önceki yeni ay zamanında bizim hayatımızda daha büyük bir sıkışma gözlenmekteydi. Bu yeni ay zamanı kararlarımızı daha rahat bir şekilde vermeye çalışabiliriz. Kendimizi daha karar verme aşamasında gerçi biraz stresli hissedebiliriz. Fakat en azından Merkürle Venüs'ün retrodan düze dönmüş olması bizim hayatımızda bir rahatlama unsuru olarak düşünülebilir. Daha dediğim gibi 0 derece yengeçte olan yeni ayın şimdilerde daha vurgulu bir şekilde temaları dönüm noktasına taşıdığımızı anlayabiliriz. Bu yeni ayın herkesin hayatına mutluluk getirmesini temenni etmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.